Evet. Peki biraz önce efervesanlardan bahsederken çam kozalağından bahsettiniz. Çam kozalağının faydaları ile ilgili de bilgi verebilir misiniz?
Evet, bu doğal antibiyotik. Aklınıza gelen her türlü bakteri, virüs ve mantarı yok eder. Hiçbir bakteri, virüs ve mantar bundan kaçamaz. Şimdi çam kozalağı şurubu birçok firma üretiyor. Ama onlar sadece çam kozalağını kaynatıyorlar, şeker katıyorlar, bitti gitti.
Hı hı.
Biz bunda da bir devrim yaptık.
Evet. Ne yaptınız? Hı hı.
Ekinezya, Afrika sardunyası, özellikle bu küçük çocuklar, bebekler için daha ideal.
Hmm.
Yani kapsül kullanamayanlar için.
Evet.
STRC'ye ve eferversana benzer özelliğe sahip. Tadı bakımından küçük bebekler ve çocuklar daha yoğun, daha sık kullanabilsinler.
Hı hı.
Herhangi bir sorun oluşturmasın diye ürettik. Üşütme, grip, nezle, bronşit, sinüzit, Afrika sardunyası, ekinezya, kekik vesaire yine aynı içeriğe sahip. Ama hitap ettiği biraz daha küçük çocuklar, bebekler veya böyle kapsül yutamayanlar için.
Hı hı.
Özellikleri aynı. Evet, çam kabuğu ile ilgili çok çok klinik araştırması var. Mesela bu çam kabuğu ekstraktını üreten bir Fransız firması, biz ürettiğimizde dediler ki bizden alacaksınız bunu. Biz bunun patentini aldık. Alayım peki kaç para? 2500 avro bir kilosu.
Hmm.
Ben 2500 avroya sizden alsam, evet, ben bunu, bu da bunun kapsülü.
Ne kadara satacaksınız yani? Hı hı.
Evet, kule yapıyoruz. <laughs> Ben bunu 2000 kilosunu 2500 avroya alsam 24-25 bin lira yapar. Kaça satacağım vatandaşa?
Evet.
1000 avroya satmam <laughs> lazım. Dedim ben bunu üretirim. Tesisimiz var bizim. Türkiye'de birçok firma fason çalışıyor. Profesör Doktor Ahmet, Hasan, Hüseyin falan filan.
Hı hı.
Ama kendilerinin ne fabrikası var, ne mühendisi var, ne işçisi, ne ustası, ne ustabaşı, hiçbir şey yok. Ankara, İstanbul birçok yerde böyle fasoncu firmalar var. Onlara diyorlar ki bize şunu üretir misin abi? Olur üretelim abi. <laughs> İçinde ne olduğunu bile bilmiyor. Kalkıyor televizyonda reklam yapıyor, yapıyor, yapıyor. İçinde ne var peki? Kaç miligram etken madde var? Ondan haberi yok. Sadece reklam.
Hı hı.
Bu iş öyle basit değil, insan sağlığı.
Doğru.
İşin başında olacaksın. Mesela ben şimdi fabrikaya, buradan dönünce inşallah nasip olursa fabrikaya gidip yeni bir ürün üreteceğiz. Deneme yapacağız.
Hmm. Ne üstünde deneme yapıyorsunuz şu anda?
Kısırlık sorunu olan erkekler için, iktidarsızlık, kısırlık sorunu olanlar için yeni bir macun üreteceğiz.
Hı hı. Hı hı. Hmm.
Evet. Aylardır üzerinde çalışıyoruz. Bizim Kanada'da bir doktor var, beyefendi hazretleri. Şöyle bir ürün üretseniz nasıl olur, böyle bir üretseniz nasıl olur diye ara durmadan mail atıyor bana. Araştırmacı, o da böyle araştırmalara vermiş kendini.
Evet.
Dedim yaparız, niye yapmayalım? Yeter ki vatandaş istesin.